Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf kimya ders kitabı sayfa 126'daki soruları cevaplayacağız. Sayfamızda konuya başlarken demiş arkadaşlar, işte bir görsel vermiş. Gördüğünüz gibi işte bir tarlayı sulayan dronlara benzer bir şeyler var. Resim var. O altında da bir metin var. Metinde göre dronlardan herhalde sıkılan böcek ilacı arkadaşlar. Onunla ilgili bir metin var arkadaşlar. Metnin altında da 3 tane soru var arkadaşlar. Şimdi uzun bir metin. O yüzden okumayla vakit kaybetmek istemiyorum. Direkt sorulara geçeceğim. Birinci sorumuz şöyle. Paration bileşiğindeki bağları oluşturan elementler C, H, O, N, P ve S periyodik tablodaki element sınıflarından hangisine aittir? Çok kısa bir cevabımız var arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı şöyle. Verilen tüm elementler ametaldir. İkinci soru. Paration bileşiğindeki elementler metaller gibi kolayca elektron kaybedebilir mi? Açıklayınız. İkinci sorunun cevabı da şöyle arkadaşlar. Hayır. Paratiyondaki C, H, O, N, P, S elementleri ametaldir. Metallerin aksine iyonlaşma enerjileri yüksek olduğundan kolayca elektron kaybedemezler. Bu yüzden iyon oluşmaz, kovalent bağ yaparlar. Evet, cevabımız ikinci soruda bu şekilde olacak arkadaşlar. Soru 3. İyonlaşma enerjisi ve elektronegatiflik değerleri birbiriyle aynı veya birbirine yakın elementlerin atomları arasında bağlar nasıl oluşur? Düşüncelerinizi açıklayınız. Cevabımız şöyle üçüncü soruda arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi ve elektronegatiflik değerleri birbirine yakın elementlerin atomları arasında kutuplaşmamış veya çok az kutuplaşmış kovalent bağ oluşur. Bu elementler elektronu tamamen alamaz ya da veremez. Elektronlar iki atom arasında ortaklaşılır, bağ kovalent olur ve elektronegatiflik farkı çok küçük olduğu için bağ kutuplaşmaz. Nonpolar ya da çok az kutuplaşır. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Evet, sayfamızda başka soru yok arkadaşlar. 3 tane soru vardı. Üçünü de cevapladık. Dersimiz burada bitmiş oldu arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.